HEKİMSEN Sendikası 1 ve 2 Ağustos tarihlerinde 22 STK ile birlikte bir eylem yapacaktır. Bu eylem kapsamında tabii bazı kurumlarda, birçok kurumda iş bırakma yapılacak. Bu iş bırakmalar poliklinikleri kapsayacaktır ağırlıklı olarak. Yani acil servisleri kapsamayacaktır, servisleri kapsamayacaktır. Ağır hastaları asla kapsamayacaktır, yoğun bakımları kapsamayacaktır, onkolojik vakaları kapsamayacaktır. Bunun gibi. Ancak elektif ameliyatlar, yani fıtık ameliyatı gibi bugün de olabilir, yarın da olabilir ameliyatlar yapılmayabilir. Bu konuda lütfen halkımızı uyarmak istiyoruz. Bu iş bırakma eylemi kanunlar çerçevesindedir. Kanunlar dışında da değildir. Dünya 5'ten büyüktür diyoruz. Öyle de toplu sözleşme 15'ten büyüktür. Bu nasıl oluyor? Şöyle ki toplu sözleşmelerde kesinlikle her sağlık kesimini ilgilendirmeyen kararlar alınıp bu kararlar uygulamaya geçiriliyor. Mesela şimdi Sağlık Sen yine aynı hatayı yaptı. Bundan yıllar önce yaptığı hatayı yaptı. Şöyle ki tuttuğu ek ödemede hekim dışı yazarak ek ödemenin artırılmasını talep etti. Bakın bu çok büyük bir hatadır. Ek ödemede çok büyük bir gedik bırakır. Biz arkadaşlarımızın daha az ek ödeme almasını istemiyoruz. Lütfen bir kere herkes bunu bilsin. Yani ben hemşire arkadaşlarımın, hastanede çalışan diğer arkadaşlarımın kesinlikle daha az almasını istemem. Daha iyi imkanlarda çalışmasını isterim. Bir sendika başkanı olarak her zaman düşüncemiz böyledir. Sendik olarak böyledir. Ancak yapılan haksızlığı kabul edemeyiz. Yani siz eğer tutup da sağlık dışında çalışan, hekim dışı olan personele %50 bir ek ödeme artışı talep ederseniz ve hekime bunu talep etmezseniz bu adaletsizliktir. Yine bir maaş zammı yapılmıştır biliyorsunuz. Fakat karşılaştırma olarak işçilerle memurlar arasında, kamu işçileriyle özellikle memurlar arasında daha devasa farklar ortaya çıkmıştır. Yani bu farklar öyle hale gelmiştir ki memurların maaşlarını enflasyona karşı ezdirmiştir. Biz adalet istiyoruz. Yani tutup da efendim işçiye %100 civarında en sonunda totalde baktığınız zaman birçok kalemlerde bir artış sağlarsanız memurları da %17,5, 17,55 artı bir de 8 bin lira seyyanen zam derseniz kusura bakmayın çok büyük bir haksızlık yaparsınız. Bizim maaşımızı ezdirmiş olursunuz enflasyona karşı ve bizi mağdur etmiş olursunuz. Özellikle bu haksızlığa karşı da memur kesimin aslında bu eylem bir hareketidir. Zaten şu an 22 STK'nın tamamı hekim sendikalarından oluşmuyor. Birçok sendika ve Sivil toplum kuruluşu bu işin içinde bu eyleme destek vermektedir. Biz adaletli bir maaş sistemi istiyoruz. Bugüne kadar olan sistem adalet üzerine tesis edilmemiş. Bu herhangi bir hükümetle alakadar değil. Bu çok öncesinden kaynaklanan bir şey. Devam eden bir sistem. Yani bir hatalar silsilesi, devam eden bir hatalar silsilesi söz konusu. Öyle ki maaşta kıdeme göre, eğitime göre, mesleğin zorluğuna göre, teknik üstünlüğüne göre, çeşitli faktörler, mesela arz talep dengesine göre bu bile işin içine girer. Mesleğin yoğunluğuna göre bu ek ödeme de işin içine girer gibi birçok faktör vardır. Ve bu faktörler çok daha rasyonel hesaplanıp maaş ödemesinde memurlarda uygulanabilir. Bu şekilde bir adalet sağlanır ama bu şekilde bir adalet sağlanmıyor. Neden haklı bir maaş sistemi konamıyor? Bakın bunlar olsa zaten problem bitecek. Eylem yapmaya gerek kalmayacak. Sağlıkta şiddet yine bunun içine girer. Lütfen bu çok önemli bir durum. Mesela son zamanlarda artması zaten sizin de dikkatinizi çekmiştir. Acaba biz dahi düşündük bu kadar artması neden acaba? Yani bu kadar bir anda artması neden? Yani doktorlara silahlar mı çekilmiyor? Bunun nedeni nedir? Yani hekime neden silah çekiliyor? Halbuki hiç suçu da yok. Hiçbir suçu yokken niye silah çekiliyor? Suçlu da olsa silah çekilemez de yani bu kadar basit bir şekilde bir insana nasıl silah çekilir? Nasıl silah çekiliyor? Şundan ötürü hekim hakkında öyle bir değersizleştirme son zamanlarda söz konusu oldu ki hekimlere güvenilmiyor. Yani bir işin uzmanı o, ona bırakın. Hata yapmıyor zaten, doğrusunu yapıyor ama siz güvenmiyorsunuz. En ufak bir şeyde kötü zanla onun hakkında hüküm veriyorsunuz. Yargısız insaf bir infaz yapıyorsunuz. Çıkıyorsunuz bir şeye, nedir onu da, Twitter'e, şuna buna neyse bir sosyal kanala. Başlıyorsunuz bir hekim hakkında atmaya. Öyle bir hakkınız yok. Hekimleri değersizleştiren, mesleklerini değersizleştiren bu politikalar hekimlere olan saldırıyı arttırmıştır. İşte esas neden budur, değersizleştirmedir. İnsanların hekime artık güvenmemesidir.